Bu elektrikli araçların yanma anında itfaiyeyle yapmış olduğunuz müdahale sönmesine vesile olmuyor. Türkiye'nin farklı noktalarında e, yaygınlaşan yangınlarda e, elektrikli araç yaygınlar, e, yangınlarını kastediyorum. Ne yapıyorlar? Dışarıdan müdahale ediyorlar veya altına forklift koyup kaldırıp ondan sonra müdahale ediyorlar. Zaman kaybına vesile oluyor. Bunun önüne geçmek için Türkiye'de ilk olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlarımız bu aparatı geliştirdiler. Şimdi bunun patentini de alıyoruz. Türkiye'de bir belediyenin kendi envanterine kendi söndürme aparatını ilave ettiği ilk durumdur bu. Herkese de buradan diğer belediyelerden de ihtiyaç olanların haberdar etsin. Onlara da gönderebiliriz. Seri üretimine de geçip bütün Türkiye'ye, hatta yurt dışına da inşallah bunu pazarlayacağız. Yurt dışında ciddi bir e, ihtiyaç var çünkü elektrikli araç daha yoğun. Ekibimi kutluyorum bu anlamda. Hepsine teşekkür ediyorum.